Arkadaşlar merhaba. Selec'in bilançosuna bakacağız. Ee, sevgili arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalmış. Bu iyi bir şey. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. iki milyar altı yüz kırk bir milyon fazlalık var arkadaşlar. Nakit akışında şu an için sorun yok. Çeyreklikte bir miktar yatırım yapmış. Stoklar çeyreklikte yüzde yirmi iki oranında artmış. Şimdi arkadaşlar etkinlikler güzel, harika. Ee, yabancı para pozisyonu tespit edemedik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sıra geldi faaliyetlere. Şimdi arkadaşlar biz her şeye yüzdesel bakıyoruz ve öz kaynaklarıyla neler yapmış bakıyoruz. Çünkü tek başına hasılatın artışının ben enflasyonist ortamda bir anlamının olmadığını düşündüğüm için o öyle bakıyorum. Çünkü sen geçen sene ekmeğin fiyatı beş liraydı. Şu anda sekiz liraysa yüzde altmış enflasyonda gayet normaldir zaten. Satışın artar yani. Bir tane ekmek adam satan adam beş liradan sekiz liraya. Hasılat yüzde altmış olur. altmış olur. Şimdi mesele bu değil arkadaşlar. Mesele öz kaynaklarınla neler yapıyorsun, neler yapıyorsun. Onun için rakamlar yerine ben yüzdelikleri anlatıyorum. Ee, onları size izah edeceğim. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde iki yüz on dokuz nokta yetmiş bir hasılat yaparken şu anda arkadaşlar iki yüz otuz dokuz olmuş. Bir önceki çeyrek iki yüz yirmi dokuz olmuş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten ne olmuş arkadaşlar? Bir adım öne geçmiş. Gelelim faaliyet karına. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl bu zamanlar on üç nokta seksen dört faaliyet karı üretirken şu anda on yedi nokta doksan üç olmuş. Bir önceki çeyrek üç yetmiş dokuzmuş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi. Gelelim net kar kısmına. Geçen yıl net kar yüzde her yüz liralık öz kaynaklarıyla on dört nokta on net kar üretirken şu anda on üç kırk beş üretmiş. Bir önceki çeyrek dört doksan dört üretmiş. Burada hafif bir gerileme var geçen senekine göre. Bir öncekinde tabii iyi. Ee, dolayısıyla şirket aslında faaliyet karı üretmiş ama net kâra dönüştürürken biraz kayıp yaşamış arkadaşlar. Gelelim yıllık öz, e, çeyreklik öz büyümesine. Geçen yıl bu zamanlar yüzde on üç yetmiş sekiz büyürken şu anda on üç nokta sıfır bir büyümüş. Bir önceki çeyrek dört nokta seksenmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir miktar aşağıdaymış ama bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Zaten geçen sene de e, sevgili arkadaşlar e, işte altıda neymiş? Düşükmüş, tekrar yükselmiş. Yani mevsimsikte var arkadaşlar ilaç sektöründe, haberiniz olsun.
Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen sene kırk üç yetmiş beşmiş. Şu anda elli bir seksen beş, bir önceki çeyrek elli iki seksen dokuzmuş. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi, ancak bir öncekinden hafif geride kalmış arkadaşlar. Ee, zaten bir standart içerisinde gidiyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar, bir kırk üç çok kötü olmuş ama e, onun dışında elli, elli bir, elli iki, elli üç değil mi? Yani o, o civarda e, giden bir şirket. Şimdi arkadaşlar tek başına e, şeye gelelim arkadaşlar. E, yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en dip noktası dokuz altmış dokuz. Bizim, orası bizim referans noktamız. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yüz yirmi beş büyürken fiyat yüzde dört yüz seksen üç gitmiş. Neredeyse dört katı kadar gitmiş arkadaşlar. E, halka açık oranı on beş. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır yedi. Şu anda yedi kere altı kırk iki. Şu anda neredeyse altı kat yukarıda. Yabancı parayı tespit edemedik dedik. F K'sı on seksen, piyasa değeri defter değeri dört sıfır yedi, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de on bir otuz bir olmuş. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçüm yapacağız. Zirve fiyatımız altmış dokuz yirmiymiş. Şu anda elli sekiz elli. Zirvesinden yaklaşık on beş nokta kırk altı aşağıda. Şimdi yaptığımız ölçüm şu. Birincisi şu defter değerimiz, yani bizim ortak olduğumuz kısım hisse başı düşen öz kaynak miktarı, öz varlık miktarı ne kadarmış arkadaşlar? on üç seksen dokuz. Bunu biz yüzde yıllık büyümeyle çoğaltırsak, elli bir seksen beş ile çoğaltırsak ne kadar sürede şu elli sekiz liraya ulaşır diye baktığımızda üç nokta dört yıl, yani kırk bir ay. kırk bir ay sonra diyor. Şimdi kırk bir ay sonraki öz kaynağı siz elli sekiz elli vererek satın almış oluyorsunuz bu büyümeyle. Peki bu süre nasıl bir süre? Uzun bir süre. Ben bunu hava parası diyorum. Bu hava parası süresi ne kadar kısa olursa iyi olur ama bu kırk bir ay gerçekten uzun bir süre arkadaşlar. Gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Aslında aynı mantıktır şu ama bu bir yıllık olduğu için arkadaşlar. Şimdi on üç seksen dokuz biz ne veriyoruz? elli sekiz elli değil mi? Arkadaşlar bu elli sekiz elliyi biz şirkete verirsek şirket bir yıl sonra öz kaynaktan dolayı yedi lira yirmi kuruş bize para kazanacak. Öz kaynaklardan dolayı. Peki bu elli sekiz elliyi faize yatırsak yirmi beş lira kazanacağız. yirmi beş lira yetmiş dört kuruş. Yine elli sekiz elliyi herhangi bir duran varlık alırsak yağ, şeker, un, tuz kaç lira kazanacağız? otuz bir lira seksen yedi kuruş. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin dört nokta kırk iki katı. Evet, şimdi geldik buraya. Şimdi arkadaşlar bir de bir lira kazanıyorsunuz, bir de dört lira kırk iki kuruş. dört katı fazla para kazanıyorsunuz. Siz olsanız nereye yatırırsınız?
Tabii ki gidip yağ, un, şeker alırsınız ya da gider faize yatırırsınız. En az üç buçuk kat kazanırsınız. Keyfinize bakarsınız. Şimdi buraya yatırırsan para kazanırsın ama paran enflasyona karşı erir. Peki ne olması lazım? Burada ne gibi bir sorun var? Burada defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Bunların üçünün dengeye gelmesi lazım. Ya şu büyüme arkadaşlar en az yüzde üç yüz olmalı ki böyle otuz dokuz olur o zaman. Hatta iki yüz yetmiş falan da olabilir. O zaman ne diyeceğiz? otuz dokuz lira kazandığı zaman enflasyonu da geçmiş, faiz de geçmiş diyeceğiz. yüzde üç yüz olmaz da yüzde iki yüz seksen falan hesaplayın arkadaşlar. Ya öyle bir büyüme olacak. Öyle bir büyüme bekliyor musunuz? Şu manzaraya baktığınızda beklemiyorsunuz değil mi? Ben de beklemiyorum. O zaman ne olacak? İkinci alternatif. Fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki o parayı faizi ve enflasyonu yatırdığınızda şu yedi yirmi şirketin kazancı var ya, onun altına düşmeli kazancı. O zaman ne olur? Şirket onları yenmiş olur ve cazip hale gelir. Şu anda cazip halde mi? Değil. Israr edersen paran enflasyona karşı erir. Peki fiyat bilanço tek başına nasıl? Bilanço da tek başına iyi değil. Enflasyonun elli dört kırk dokuz olduğu yerde sen elli bir seksen beş büyüyorsan enflasyonun altında büyüyorsundur. E senin kendine hayrın yoktur. Kendini koruyamıyorsun enflasyona karşı. Az da olsa erimeye devam ediyorsun. Değil mi? Az da olsa. O zaman senin kendine hayrın yoksa yatırımcı da hayrın olmaz. Bu bir. İkincisi sevgili arkadaşlar, fiyat ne olur? Ya fiyatın ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Fiyatı e, bir grup, Telegram grubu girer ya da ne bileyim piyasa acayip bir şeydir. Piyasa bazı şeylere bazı payeler biçer, alır götürür buradan e, elli sekiz liradan e, beş bin sekiz yüze. Mümkün müdür? Borsada her şey mümkündür. Ben bunu bilemem. Ya da düşer beş liraya, onu da bilemem. Dolayısıyla ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderlar alıp satıyor. E, ve fiyatı piyasa belirliyor. Arkadaşlar nasıl ki fiyatı piyasa belirliyorsa değeri de yatırımcı belirler. Ve yatırımcı bir şirkete değer biçerken o şirketin varlıklarını, büyümesini, yani kazancını ve parasını şirkete mi yatıracak? Alternatif get nerede çok doğuracaksa oraya yatıracak, işte ona göre şirkete değer biçer. Öyle bir noktaya gelir ki şirket alternatif getiri geleceği zaman yatırımcı der ki burada ekmek var, ben gideyim atlayayım üstüne. Değeri neyi belirlermiş? Yatırımcı. Fiyatı kim belirler? Piyasa. Dolayısıyla fiyat hakkında hiçbir şey söylemiyoruz. Burada yaptığımız yorumlar da yatırım tavsiyesi değil, al tat tut tavsiyesi değil kardeşim. Bak dedim ya, biz fiyatı bilmiyoruz ne olacağını. Ee, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.